Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere L G G üç modelime nasıl hard format atı-, atılacağını anlatacağım. Tabi bu sadece bu olay G üçe mahsus değil. L G'nin G iki, G üç, G dört, sanırsam yanlış bilmiyorsam G beş için de aynı şey geçerli ol-, olsa gerek. Çünkü G serilerinde format atma yöntemi hep aynı arkadaşlar. Ve format atmadan önce şarjınızın en az yüzde otuz beş ve yüzde kırkın üzerinde olmasına dikkat edin lütfen. Aynı zamanda önemli bir diğer konu ise yedek almayı unutmayınız. Zira telefonun dahili hafızası tamamen silinecektir. Bunu ihmal etmeyin lütfen arkadaşlar. Çünkü geri dönüşü olmayacaktır. Dosyalarınızı kaybedebilir, kaybedersiniz. Bu burada format attığımızda sadece telefonun dahili hafızası silinecektir. Buna lütfen dikkat edin. Hafıza kartı ve sim kart buna dahil değildir. Yani hafıza kartına ve sim kartına hard format zarar vermez. Sadece telefonun ana dizini yani dahili hafızası silinecektir. Bunu da dikkate alın arkadaşlar. Cihazı kapatalım. Cihazın ışığının sönmesini bekleyelim ve kapan, kapandığından emin olduktan sonra işlemlere başlayabiliriz. Ses kısmı ve power tuşu, her ikisini kullanacağız. Ekran ışığı yandığında elimizi power tuşundan çekip tekrar geri basacağız. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ses kısmı şu anda basılı tutuyorum ve power tuşuna basıyorum her ikisini aynı anda. Ve ekran ışığı geldi, elimi power tuşundan çekip tekrar basıyorum. Ta ki recovery menüsü gelene kadar. Görmüş olduğunuz gibi e, Factory Data ve Reset ile ilgili olan pencere açıldı. Burada ses tuşları ve power tuşuyla işlem yapabileceğimizi söylüyor bizlere. Hemen ses kısmıyla Yes'in üzerine geliyoruz arkadaşlar. Yes'e gel-, geldikten sonra power tuşuyla onaylamamız lazım Yes'i ve onayladım. Tekrar bir ikinci pencere çıktı. Burada seçerseniz silinir diyor. Yes'i seçerseniz silinecektir diyor. Yani şurada bahsettiği data dosyaları işte L G'nin bütün dosyalarınızın silineceğini uyaran bir penceresi İngilizce yazmakta. Ve ikinci yes'imizi de yine power tuşuyla onaylıyoruz ve bu aşamadan sonra cihaz Formatlamaya başlıyor kendisini. Evet. Format atma işlemi tamamlandı arkadaşlar. Hard formatı atmış bulunmaktayız. Cihazımızın dahili hafızası yani ana dizini komple silindi. Önemli değil. Ben yedeğimi bilgisayara ve hafıza kartına al-, almıştım. Her zaman yedeğim bilgisayarımda ve hafıza kartımda bulunur her ihtimale karşı. Sizler de bu işlemlere başlamadan önce yedek almayı unutmayın. Yedeğiniz hafıza kartınız ve bilgisayarınızda muhakkak bulunsun. Böyle bir pencere açılıyor. Ön yükleme penceresi. altmış üç sistem dosyasının işte şu an üçü ve dördüncüsünü yüklüyor. Ta ki şurası altmış üç olana kadar. Sizde bu rakam farklı olabilir. Buna takılmayın. Bunun, bunun yükleme, yüklemenin tamamlamasını bekleyeceğiniz. Ondan sonra cihazınız açılacaktır arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sorularınız ve önerileriniz için yorumlar kısmından yazarsanız cevaplayacağım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.